Hemmerling'in deneyinin ilk kısmına uygun şekilde bir algin köküyle diğer algin sapı birbirine aşılandığında, her iki alg çeşidinin de saplarına benzer baş oluşturduğu gözlemlenir. Hemmerling'in de belirttiği gibi başın oluşumundaki genetik bilgiler çekirdekten gelir. Ayrıca genetik bilgiler sapın uç kısmında depolanmış olarak bulunmaktadır. Bundan dolayı ilk oluşan baş aşılanan sapa benzer. Deneyin ikinci kısmındaysa alglerin ilk oluşturdukları başlar kesildikten sonra yeniden oluşan başların köklere benzediği gözlemlenir. Genetik bilgilerin kökte bulunan çekirdek kaynaklı olduğunu hatırlarsak, yeni oluşan başın neden köke ait başa benzediği daha açık olacaktır. Dolayısıyla çekirdek, canlıların genetik kodlarını taşır ve gelişimlerinde önemli bir role sahiptir.